Farkındalığın için yürü projemizin Eymir Gölü etabındayız.
Evet. Şu anda Eymir Gölü'ndeyiz. Yeni giriş yaptık. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir patika yoldan devam edeceğiz. Bakalım, burada bir uyarımız da var. Diyor ki başıboş köpekler vardır. Yalnız olarak araziye girmeyiniz. Biz de zaten yalnız değiliz. Yunus Emre ve ben varım. <laughs> Evet, şimdi projemizin Eymir etabına başlıyoruz. Burası Google'dan baktığımız kadarıyla yaklaşık olarak 15-20 kilometre falan tutacak gidip gelmemiz. Başlayalım bakalım ne kadar olacağını görelim.
Fotoğraf makinesini alsaymışız.
Evet. Tabii bu arada gezi esnasında çok güzel doğa hayvanlarıyla da karşılaşıyoruz.
Neyse şeyde alırız.
Yemek yiyor şu anda. Saat 11 falan ama muhtemelen kahvaltısını yapıyordur. Belki de öğlen yemeğini yiyordur. Sence Yunus Emre?
Bence öğlen kahvaltısını yapıyordur.
Yani ya kahvaltı diyoruz ya öğlen yemeği yiyoruz. Belki de ikisinin arasında kalan ne deniyordu? Brunch. Brunch yapıyordur belki. <laughs> Harika bir ortam, ambiyans. Biz şimdi gittikçe içerilere doğru gireceğiz. Görüşürüz. Evet, şuradan göründüğü gibi Eymir Gölü. Biz de oraya ineceğiz. Bu zamana kadar zaten bir saatlik falan bir yürüyüş yaptık. 1-1,5 saat gibi. Şimdi Eymir Gölü'nün etrafına ineceğiz buradan.
Hava falan gözükmüyor. Orada köpekler var.
Harika, çok güzel bir ormanın içerisinde yürüyüş yapıyoruz. Herkesin arada bir gelip bu doğadaki bu orman kokusunu alması lazım inanın yani hani bu toprağa basması lazım. Enerjisini atması lazım. Stresinden arınması lazım. Bu da böyle Ankara'nın içerisinde yani çok yakın, Oran şehrine yakın bir yer Eymir Gölü. Ulaşımı da kolay. Hemen kapının önünden otobüs geçiyor. Girebileceğiniz gibi.
Ulaşım da kolay. İçerisine giriyorsunuz ve bu patikanın devamında aşağı doğru ineceğiz şimdi, az önce gördüğünüz gibi. Orada gölün kenarına inmiş olacağız. Gölün etrafında bir tur yapacağız. Bir tur atacağız. Daha sonra tekrar aynı patika yollardan gelip, tabii aynı yoldan gelmemiz mümkün değil. Burada o kadar çok patika yol var ki. Onlardan bir tanesini tercih edip <laughs> tekrar çıkışa geleceğiz. Ama çok güzel, eğlenceli bir yürüyüş oluyor. Evet, şöyle bir yoldan indik. Patika falan değil burası yani, hani tamamen su kanalı, kayalıklar oluşmuş suda sürtünmeden dolayı çok yukarılardan böyle indik. Tabii video çekemedik bu esnada. Ama artık normal bir yola dönüştü. Patika benzeri bir yol oldu en azından. Ayaklarımızın düz basacağı bir yer. Ama harika ya. Gerçekten mükemmel bir şey. Harika bir yer. Bir de bu Ankara'nın göbeğinde yani. Hani. Bakar mısınız? Geliyorsunuz böyle bir yere çıkıyorsunuz yani. Hani. Harika. İnanılmaz bir yer. Ankara'nın göbeğinde yani Bolu'nun ormanlarında değiliz. Kızılcahamam'ın ormanlarında değiliz yani. Kızılcahamam'da değiliz. Ankara'nın göbeğindeyiz. Otobüsle yarım saatte ulaşabileceğimiz bir yer. Ve harika bir ortam, harika bir ambiyans. Tertemiz bir hava. Çok güzel. Şuralarda meditasyon çalışmaları ne güzel yapılmaz mı? Düşünsenize. Evet, ormanlığın içerisinde, dağların arasında bir düzlük. Çok güzel bir yer. Harika nefes egzersizlerinin yapılacağı, nefes çalışmalarının yapılacağı mükemmel bir yer. Yolumuza devam edelim. Harika çiçeklerimiz, papatyalar. Çok güzel. Tamamen doğanın enerjisi. Toprağın temizleyici enerjisi. Ufak ufak tefek hayvanlar. Kertenkele gibi. Çok güzel. Ormanlık deyince genelde insanın aklına, yani genelde insanların aklına mangal yakmak, piknik yapmak, yemek içmek geliyor. Hep midemizi doldurmanın derdindeyiz. Ciğerlerimizi düşünmüyoruz. Ciğerlerimizi dolduralım demiyoruz. Ruhumuzu dolduralım demiyoruz. Buralara gelip piknik yapmaktan ziyade, midemizi doldurmaktan ziyade ruhumuzu doldurmak, ciğerlerimizi temiz oksijenle doldurmak çok daha iyi değil mi?
Ormanın içerisinden bu patika yoldan geldik ve medeniyete doğru yürüyoruz. İşte insanların olduğu, medeniyetin olduğu <laughs> bir yol. Biraz da bu yolda devam edeceğiz. Daha sonra tekrar ormanın içerisine dalacağız.
Artık sokalara mı?
Evet, az önce kıyasıya bir mücadele vardı. Şu ikisi bu ikisiyle kavga ediyorlardı ama şimdi demek ki sulh sağlandı ve ayrıldılar.
2 kilometre yürüdük. 2 kilometre yürüdük.
<laughs> Evet, düz yola çıktıktan sonra 2 kilometre. O 2 kilometreden önce 7 kilometre daha var. <laughs> Yani toplamda şu anda 9 kilometre falan oldu. Şu an düz yolda yürüyoruz. Ama ormanın içerisinde yürümek çok daha güzel, eğlenceli oluyor. Hem gölge oluyor hem biraz daha serin oluyor. Malum güneş var. Biraz rüzgar var ama güneş yine de hafiften bir ısıtıyor yani. Çok yüksek derece olmasa da bugün sanırım 23-24 derece falan olacaktı en yüksek sıcaklık. Böyle bisikletlerle gezenler de var tabii ki. Herkes uzun yol yürümeye cesaret edemiyor. En azından bisikletle gezelim diyorlar.
Bu bisikletler kiralanıyor Eymir Gölü'nde. İstediğiniz gibi bir bisiklet kiralayıp gölün etrafında 11 kilometre tur atabiliyorsunuz. Burada sadece iki tekerlekli bisikletler yok. 3 tekerlekli, 4 tekerlekli, 2 kişinin pedal çevirdiği, 4 kişinin pedal çevirdiği daha farklı bisiklet türleri de var. İstediğinizi tercih edip burada tur atabiliyorsunuz.
Biz bisikletlerle 250 kilometre yol yapmayı planlıyoruz şu anda. Yani bisikletle şehirler arası bir yolculuk yapmayı planlıyoruz. Nereden nereye? Ankara'dan Aksaray'a. Böyle bir planımız var.
Oğlumla. <laughs> Bakalım ne zaman yapabiliriz, ne zaman çıkarız yola. Böyle bir planımız var. Yürüyerek gitmeyi planladık ilk etapta. 5 gün sürüyor yaptığımız çalışmaya göre. Bisikletlerle gidersek o 2 güne kadar düşer. Tabii ki bisikletlerin de ekstra problemleri olma ihtimali var. Ne gibi? Tekeri patlıyor, zinciri kopuyor. Yani bir şeyler bir şeyler. Böyle bir ihtimal de var tabii ki. O zaman iş biraz daha zorlaşıyor. Tabii biz yanımıza ekipmanlarımızı alacağız. Bisikletimizin üzerine malzemelerimizi, tekeri havasını şişirmek için ya da patlak olan lastiği tamir etmek için gibi. Yine de böyle bir şeyle karşılaşmak istemeyiz tabii ki yoldayız da. Bu hem enerji kaybı hem zaman kaybı olmuş olur. Evet. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Tabii dönüş yolunda inerken çok güzel indik ama dönüş yolu biraz rampa. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Şöyle göstereyim. Göl burada. Böyle bir patika yol bulduk kendimize. Şarjımız da bitmek üzere. %5'in altına düştü. Artık muhtemelen bundan sonra video kaydı yapamayacağız. Adım sayarımız da açıktı. O da kapanacak bu telefonda. Şu ana kadar 22.000 adım yaklaşık olarak atmışız. Ve ne kadar yaklaşık 1,5 saatlik daha yolumuz var. Yani toplam adım sayısı muhtemelen 30.000'i bulmuş olacak. Evet. Biraz zorlanıyoruz tabii ki. Nefes alışverişimizden belli oluyordur muhtemelen. Buradan zirveye ulaştık. Eymir Gölü ayaklarımızın altında kaldı. Harika bir atmosfer. Manzara. Çok güzel bir manzara. Biz tabii ki gitmeye devam edeceğiz. Şu TRT binasının, kamerada görünüyor mu bilmiyorum. TRT binasının yakınlarından bir çıkış yapacağız. Yine yaklaşık bir saatlik yolumuz var bizim bu tarafa doğru. Ama mükemmel yani. Hani yürüyerek gelmemizin özgürlüğünü yaşıyoruz şu anda. Eğer arabayla gelmiş olsaydık muhtemelen biz buraya çıkmazdık. Daha böyle araba güzergahında, arabanın gideceği yol güzergahında gider, arabamıza binerdik. Arabayla gelmediğimiz için otobüse gideceğiz. Ve otobüs de oradan geçiyor tabii ki.
Araçla gelinirse araç park yerleri var. Şu görünüyordur muhtemelen. İleride araç park yerleri var. Şu tarafta yine araç park yerleri var. Her girişte bir araç park yeri var. Giriş kısımlarında. Oralarda bisikletler de var. Şarjım bitmek üzere. Ben oraları çekemedim. Bir sürü bisiklet var. ATV var. Yani bir sürü bisiklet dediğim şöyle. Normal bisikletler de var. 3 tekerlekli bisikletler de var. 4 tekerlekli bisikletler de var. 2 kişinin pedal çevirdiği, 4 kişinin pedal çevirdiği bisikletler de var. Onları da alıp Eymir Gölü'nün etrafından istediğiniz gibi aldığınız saat süresine göre gezebiliyorsunuz.
Evet, şarjımız burada bitti ancak bizim yolumuz bitmedi. Biz yolumuza devam ettik. Ormanın içerilerine doğru. Çok güzel yerler gördük. Bazen kendimizi Amazon ormanlarında hissettiğimiz zamanlar oldu. Çok güzeldi, çok harikaydı. Onlarca yıldır yaşadığımız şehrin içerisinde, bildiğimizi zannettiğimiz şehrin içerisinde bilmediğimiz o kadar çok şeyin var olduğunu farkına vardık. Bugünün kazanımlarından birisi de bu oldu. Zaten biz bunun farkında olarak yolculuğa çıkmıştık ama hayretimiz, farkındalığımız her çıktığımız yolculukta bir o kadar daha artıyor. Onlarca yıldır aynı yolun üzerinden arabayla geçip gidiyorsanız o yolu gerçek anlamda bilmiyorsunuzdur. O yolu bir defada yürüyerek gitmenizi tavsiye ediyorum. O zaman işte gerçek anlamda o yolun varlığını, o yolda neler olduğunu fark ediyorsunuz. Biz bu bölgeye Anka Kişisel Gelişim ve Eğitim Derneği üyeleriyle birlikte de geleceğiz. Onlarla beraber geldiğimizde de yine videosunu almayı düşünüyorum. Onlarla birlikte geldiğimizde meditasyon çalışmaları da yapacağız burada. Nefes terapi çalışmaları yapacağız. Kahkaha yogası çalışmaları yapacağız. Çok güzel çalışmalarımız olacak. Çok daha eğlenceli olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gelecek için günlük olarak yürümeye gayret edin.